Alabalık soğuk ve temiz sularda yaşayan çok özel bir balıktır. Dünyada elliye yakın türü olduğu biliniyor. Ama Türkiye'de en yaygın olanları üç tanedir. Birincisi, çiftliklerde sıkça karşılaştığımız gökkuşağı alabalığı. Renkli yan çizgisiyle tanınır. Büyüme hızı yüksek ve eti lezzetlidir. Aslında Amerika kökenlidir ama Türkiye'ye çok iyi uyum sağlamıştır. İkincisi kızıl alabalık. Tamamen yerli ve doğal bir türdür. Doğu Anadolu ve Karadeniz'in buz gibi sularında yaşar. Üzerindeki beneklerle hemen tanınır. Üçüncüsü ise deniz alabalığı. Bazı akarsu alabalıkları denize açılır, sonra yumurtlamak için tekrar tatlı suya döner. Renkleri kararır, büyür ve etleri daha yağlı olur. Türkiye'de bu balıkların doğasını korumak çok önemli. Çünkü hem ekosistem için hem de gelecek nesiller için büyük bir miras taşıyorlar. Hoşuna gittiyse abone olmayı unutma. Sıradaki balık seni daha çok şaşırtabilir.